Buraya gelen yok.
Buggy'yi buldum.
Tamam koş gel.
Sen gelesiye sen oranın belasını verirsin. Ben burada loot yapayım mı?
<laughs> Sen bilirsin kuzen.
Ben loot yapayım ya.
Yap. İşaret fişeği sandım şunu ya. Keşke çıksaydı.
SLR.
Şunları hemen hızlıca alalım.
Şimdi mi geliyor?
Ne?
Ben veremedim ya.
Ben iki silahımı da buldum şu an Kuzi.
Aa, bir adam var. İnşallah ölmez. Bot herhalde. Sen silahını buldun mu şu an?
Oy. Ben S3 de buldum. Silahımı da buldum. Çok iyiyim şu an. Aa bir kask güç daha var kuzen burada. Koş.
Aha.
Kuzen koşmalısın.
O zaman hemen geliyorum arabayla.
<laughs> Gel gel gel. Bir alana bir bedava dedi oyun. Hemen sana da paslıyorum.
10 numara 5.
Bir de SLR var kuzen yine.
Oo, tamam tamam tamam, hiç beklemeye gerek yok.
Kuzen bura cennet ya. Bugün M4'ler şeyler havada uçuşuyor zaten. Aa çikpet de buldum.
Tamam. Akıyor bu akşam diye.
Akıyor akıyor. Aa bir kafa 3 daha. Aman tanrım. Neler oluyor?
Oo.
Kafayı yemiş durumdayım şu an. Ne yapacağımı bilemiyorum. Elim ayağım titriyor kuzen.
Hemen titremeye alacağım şimdi. Varayım oraya.
Ağrı ucu da buldum. Üf ben fullüm şu an ya. Kuzen ileriden düz git. Şu tarafa doğru gideceksin.
Gel abi.
Gel, gel bak orada 4x vardı ya.
Tamam.
Aa biri var. Burada 4 var. Şu 4'ü al. Düz devam et kuzen.
Onu aldım.
Oradan yardır.
Tamam. Şeylere ulaştım.
Buldun mu malzemeleri?
Buldum buldum. Tamam, süper.
Şey de veririm sana. Boost falan. Bayağı var.
Buz bende de var. Tamam.
Ben hepsini sen aldın. Senden alayım diye şey. Aha. Nerede?
Karşıda, şurada ağacın orada, çıkışın orada.
Tamam. Evet ben
Bir tane headshot yedi, içeri kaçtı kuzen.
başka biri daha var. Hile olabilir. Başka biri daha var.
Yok la, bot şurada.
Tamam.
Ağacın orada diğer arkadaşı.
Tamam. Gördüm. Başka biri sataştı sanki. Aldı mı ne?
Sen aşağı in, şeyleri al istiyorsan. Kitleri al da gel.
Sana yaklaşıyor sanki ya. Ben seni mi duyuyorum acaba?
Benim üstte ya.
Solda, solda bir ses var ya.
Şu tarafa geçmişler kuzen. İlerliyorum ben.
Tamam arkamda. Ha önünde. Burak solunda.
Çanta 3 var onda.
Aldım aldım.
Kompresör istiyor musun sniper?
Aa. Çok iyi zamanla aldım onu.
Bunlar bu tarafa gelmiş bu arada kuzen. Gel, cheek pad falan her şey var.
Başka tepede.
M24 var. 6x varmış. Ben 8 attım.
İki alırım.
Şunu aldık abi. Bayağı bir şey var burada kuzen ya. Bunlar hayırdır kardeşlerim.
İnanmışlar.
İnanın ya, hayat bir umuttur yaşamak kuzen ya. Okey.
Fakirin yüzü gülür mü?
Tabii canım. Bayağı boost mus neyin falan var kuzen işte, kafana öyle takıl. Ta buraya gelmişler. İyi yapmışlar ya. Teşekkür ederim. Çok uğraştırmadılar bizi. O ne?
Aha.
Bir bot o da.
Başka bir
O ne la?
Bu sefer alacak beni aşağı indir.
Bot dolu ya.
Aa dedim ne dedi ya anasını.
Bu nedir ya? Bir salın oğlum, oynayalım ya. Allah Allah ya. M4 kıçı vardı kuzen, istiyor musun?
Yo yo buldum. Aşağıda.
Şu şeyde ses geldi.
O zaman 70 aldım şu an bunu. Ses deneme.
Tamam. Evet, biraz daha iyi şu an.
Tamam.
Şu el bitsin de geliyor.
Arabayla mı gitseydik oraya ya? Arabayla mı yaklaşalım? Araba çok uzakta kaldı.
Geliyor mu?
Sen arabayı alıp gelsene kuzen.
Tamam. Ben buradan gidecek.
Oğlum bize de bırakın lan.
Aa, nineme.
Abi ben de bir an bir şey değil mi? Benim nickim sandım. Kuzen arabayı bıraksana şu taşın orada.
Sanki bir sıktılar ya.
Ya çok yakın, evet, duymasınlar.
Şuradaki şeyden şüpheleniyorum ama. Kulübeciklerden mi desem?
Hmm. Ha çatıda adam kuzen. Toki.
Gördüm. Tutalım mı? Dur kayboldu.
Vallahi benim FPS düşüyor şu an, sıkabiliriz.
Şeye girdi galiba. İçeri girdi sanki.
Dışarıda yine.
Evet gördüm ben de. Sıkabiliriz.
Bir saniye daha iyi açıya gelsin de. Şimdi sıkabiliriz kuzen. Bekle. Sabit dursa.
Geziyor sürekli çakal.
Bekleyelim bakalım. Nasıl olsa duracak o.
İçeri girdi sanki.
Bunların orada adamlar var ya. Biz bunları bir Ali Cengiz hazırlarız ya. Bekleyelim burada da.
Tamam olur.
Surprise motherfucker deriz ona.
Rise mother father.
Oğlum ne sabırlıymış la bunlar. Arkadaşlar bak rica ediyorum sizden.
Adamı gördüm. Şeye gidiyor. Arabaya gidiyor.
Nerede?
Dışarıda. Dışarıda solda. Bak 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 okula geçiyor. Arabaya geçti.
Aa, tamam dur kuzen, o gelecek mi?
Arabada.
Vur kuzen vur.
Aa diğerini de aldım. Çok yedi benden. Çok güzel.
Helal be sana be.
Kaldıracak. Arabayı tarayayım mı? Ne diyorsun?
Şarjör bitti ya. Uzatılmış yok abi.
Çok uzak ya. Mermiler tutmuyor belki de.
Bir tane yedi benden de.
Şeyde gösteriyor şu an. Bayık olan.
Hangisi gösteriyor? Ayık mı?
Şey bayılan var ya, bayık olan göstermişti.
Ha.
Durağın oradan bir yerde.
O ölür ya. Onu sal sal.
Araba patladı. Hala ölmedi. Çok ilginç.
Bak duvarın arkasına çocuk.
Duvarın şey mi? Token okulun duvarı mı?
Evet evet.
Başkası vuruyor.
Ben vurdum kuzen.
Beni vurdu.
Seni mi vurdu?
Evet.
Nereden yedin?
Susturucu vardı M24'lü olan.
Ne taraftan geldi?
Sol buydu sanki.
Gel gidelim. Ora bitti. Arabayı alalım, seyfe gidelim.
İkisini de sen mi aldın?
Yok, şeyi sen aldın. Arabayı süreni. Diğer arkadaşını ben aldım.
Allah Allah, kill gelmedi sanki ama.
Geldi bana.
Benimki gelmedi sanki.
Ha seninki mi gelmedi?
Hmm.
Bu nasıl oluyor?
O diğer M24'lü mü çaldı acaba?
Olabilir. Bak red zone verdi mesela kuzen. Şaşırdık mı? Hayır.
Hayır.
Adam var kuzen evde.
Tamam.
Şuradaydı. Ben arabayı görünmeyecek bir tarafa alayım.
Arkamızda. Arkamızda.
Sana mı sıkıyorlar?
Yo yo, onlar kendi arasında çatışıyor da. Yerleri belli oldu o manada. Tepede. Aa, aldılar. Burada. Aa, adamı gördüm. Adamın kaskı falan yok. Döveriz ona.
Aynen.
Aa, direkt öldü.
Helal be. Helal be sana be. Yapıyorsun bu sporu be kuzen.
Harika ya.
Adam oyuncu çıktı Rıza baba.
Hayırlı işler.
Direkt öldü değil mi o?
Direkt öldü bu.
Yazık be.
Yazık. Çatışmışlar.
Kuzen adam evde bak.
Aa, adam.
Abi ben vuracaktım lan. Çocuğu vurdu.
Ne oldu?
Bak çıktı çıktı dışarıda. Oğlum bunlar nasıl oynuyor lan burada? Kuzen gel kafa atalım oraya ya. Ne olacaksa olsun.
Parti mi var anlamadık ki. Devam. Devam.
Bak solda adam var. Yolun karşısına geçiyor.
Solda. Sıkıyorlar. Güzel. Biri öldü galiba.
Biri burada.
Dağdan mı sıkıyor ne?
O kim lan? Biri bizi sıkıyor.
Dağdan sıkıyor sanki.
O nasıl sıkıyor öyle?
İp sıkıyor da sanki şüpheli bir sıkış var.
Tepe var ama göremiyorum.
Oraya direkt çıkmayalım ya.
Şey arıyorum ya.
Buralar temiz mi?
Burası safe mi bilmiyorum. Emin değilim henüz.
Kask 3 %50, kask 2 0.
Yo yo alma.
Hangisi? Aha gördüm, mantarın arkası. Mantarın arkası.
Okey. Sağ sol.
Sollu.
Aynı, sağında da var.
İkisi de burada var.
Nak.
Gel, ben geliyorum sana.
Duvarın arkasına geçti. Ha. Küçük duvar. Arkadaşı nerede?
Arka tarafta da muhtemelen. Basıyor mu abi? Ha?
Bomba atacağım ya.
Geleyim ben de.
Bomba attım sadece ya. Gitmedim. Niye düşmedi?
Bir ayak sesi var sanki. Hem
Ben yürüyorum.
göstermiyorlar da.
Kuzen bunlar niye bitmedi ya?
Diyeceğim. Anlamadım ki. Molotov. Ha şey, kabinin oraya mı geçtiler? Beyaz konteyner.
Ya taşın arkasındaydı işte, vurdum. Nakladım çocuğu.
Allah Allah. Ben mantar. Aa bakıyor. Sağ taraf konteyner.
Nerede?
Beyaz konteyner.
Kaldırmış oğlum.
Ha.
Daha sıkıyor. Oğlum bu dağdaki niye ya? Sal beni ya. Kuzen kaldırmış çocuğu ya.
Solu da var. Evet.
Kankisi orada mı?
Kaldırmış kaldırmış. Az.
Abi ya. Şu bir dağdakini vuracağım ben. Çok sinirlendim şu an ya.
Solu var. Evet.
Ha, bunlar onlara sıkıyor. Safe'deyiz şu an kuzen.
Yukarıya geliyor.
Hadi be, hadi be. Vurdu herhalde çocukları.
Birini aldı oradan. Zaten seyirci.
Buğa var ya. Hmm.
Ben şu yukarıdan bakayım da bir sürpriz yemeyelim ya. Ha, ağacın dibine sis atmışlar. Şurada.
Hangisi?
Bizim ilk geldiğimiz yer.
Ha, gördüm.
Fakat bu çocuklar göstermiyorlar.
O vurdu ya birini şurada. Oradan
Mantarın orası mı öldü, yukarı mı öldü yani?
bence yukarı öldü ya.
Bence de yukarı öldü.
Safe vardı.
Yakın.
Abi çocuğu nakladım ölmedi ya. Çıldıracağım şaka gibi ya.
Acı verdim ya.
Bitiremedik orayı.
Vestim de kırıldı. Bir seviye yelek aldım. O kötü oldu. Aslında şuradan iki seviye alabilirim ya.
Evet, yan eve mi geçsek? Daha safe ya.
Olur kuzen, geçelim aynen. Oo, bundaki de bir seviyeymiş lan.
Burada iki var. İçeride iki var. Şurada şurada şurada.
Eyvallah kuzen. Nerede? Aa, adam geldi geldi kuzen.
Ha, bitireceğim onu direkt.
Ya oyunum donuyor, Allah kahretsin ya. Kuzen dışarıda hemen. Çocuk kit basıyor, arkaya, arkaya geç kuzen. Koş koş koş. Aynen koş koş.
Bastım bastım bastım.
Helal be.
Nerede?
GG be kuzen.
Aldık mı lan? Ananı satayım.
Aldık be kuzen. Helal sana.
Ulan ben daha seni kaldırdım. Helal.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.